Hande Erçel'le Kerem Bürsin el ele. Hande Erçel, Kerem Bürsin aşkı sonunda belgelendi. Maldivler'e tatile giden ikili havalimanında hayranları tarafından el ele görüntülendi. Çiftin bu fotoğrafı sosyal medyada paylaşıldı. Her fırsatta arkadaşız açıklamasını yapan Hande Erçel ve Kerem Bürsin rol aldıkları dizinin sezon finali yapmasının ardından Maldivler'e gitmişti. Hayranları tarafından görüntülenen ikilinin baş başa tatil yaptıkları ortaya çıkmıştı. Güzel bir kadınla güzel bir manzara. Basına yansıyan haberlerin ardından tatillerinden kesitleri paylaşan çiftten Bürsin yayınladığı son fotoğrafla adeta aşk itirafında bulunmuştu. Ünlü oyuncu Erçel'in fotoğrafını güzel bir yerde, güzel bir kadınla güzel bir manzara notuyla yayınlamıştı. El ele yakalandılar. Erçel ve Bürsin Türkiye'ye dönerken havalimanında yine hayranları tarafından el ele görüntülendi. Çiftin bu fotoğrafı da sosyal medyada paylaşıldı.
Oke, oke, aku selamat kepada Dokter Hadi hadi. Hadi hadi.
Bedava tatil mi? Öte yandan Instagram'da yirmi milyondan fazla takipçisi olan Erçel'le Bürsin'in sponsorlu tatile çıktıkları ve kaldıkları otele para ödemedikleri öne sürülmüştü.